Bildiğiniz gibi Sinan sonunda polisler tarafından yakalandı. Diyar ise bir daha Ferit'le olmamak üzere ilişkisini tamamen sonlandırıldı. İlk düşündüğümüz senaryo, Ferit ve Seyran'ın arasına bir daha hiç kimsenin giremeyeceği ve onları engelleyebilecek bir durumun kalmamasıydı. Peki yeni bölümde bizleri bekleyen büyük sürprizler neler olacak? Yeni bölümde izleyicileri birbirinden heyecan verici sahneler bekliyor. Özellikle Fuat, uzun bir süre Ferit'in hayal arkadaşı olarak dizide yer alacak. Elbette senaryoya bağlı bir dizi olsa da, hiçbir canlının öldükten sonra fiziksel olarak geri dönmesi mümkün değil. Ancak Yalı Çapkını'nın senaryosunda, gerçekten ölen bir karakterin Ferit'in hayal dünyasında yaşatılması oldukça ilgi çekici bir detay. Son günlerde Ferit'in doğru kararlar almakta zorlanması, Fuat'ın devreye girmesine neden oldu. Bundan sonra Fuat, Ferit'in iyi bir insan olmasına yardımcı olacak ve doğru kararlar almasını sağlayacak şekilde ona rehberlik edecek. Fuat, dizinin kadrosuna bu şekilde tekrar dahil olarak Ferit'in hayal arkadaşı olarak rolünü sürdürecek. Ferit ve Seyran cephesinde neler olacak? Uzun zamandır ayrı kalan Ferit ve Seyran, nihayet bir araya geldi. Bu durum, yeniden bir düğün sahnesi ya da nikah töreniyle taçlanabilir. Ardından, Seyran'ın hamilelik sahneleri de izleyiciler için büyük bir sürpriz olabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.